Sevgi Hanım, vefkler nedir ve ne işe yararlar?
Vefkler kağıt üzerine veya herhangi bir madeni parçalar üzerine yazılmış olan yazılardır. Bu Arapça yazılarda daha çok rakamlar önde olur. Rakamlar daima ön planda kalır. Ama aslını araştırırsak şifalı dualardır. Allah'ın isimleridir. Ama vefklerde sayı çok önemlidir ve bazı noktada sayılar değişik yazılır. Okunası değil de okunmaması şeklinde. Çünkü her yerde kullanabilmeleri için. Örneğin bir lavaboya gittiği zaman bile üzerinde taşıyabileceği için, rahat kullanması için bu gereklidir. Çok da faydalıdır.